Çünkü
Aslında şöyle bir şey de var Barbaros. Yani çok mu sert olur onu düşünüyorum. Şimdi camilerin ben artık böyle hani bir spor salonu gibi geliyor bana. Niye? Çünkü hiçbir iletişim yok. Mesela Peygamber Efendimiz zamanında...
Hiçbir iletişim nasıl yok yani o camide, cumada öncesi sonrası insanlar sohbet ediyorlar, konuşuyorlar, selamlaşıyorlar.
inanın bana yok. Selamdan sonra sağa sola başlarını çevirdiklerinde birbirlerine selam vermiyorlar.
Hayır hayır şundan, şundan bahsediyorum. Mesela Peygamber Efendimiz zamanında zaten onlara salatgah deniyor. Yani işte namaz bittikten sonra ee, işte cemaate yüzünü dönüp e, işte kimin ihtiyacı var, kimin ihtiyacı yok diye sorup herkes orada bir paylaşım yaşıyor. Şu anda hani hep e, cami dediğimiz zaman aman sus, susturulmuş bir şeyle karşı, bir mabetle karşı karşıyayız. Dolayısıyla hani ben cami havasının da manevi havanın da çok açıkçası olduğunu düşünmüyorum. Zaten ha bir de şöyle bir şey de var.
Hibrit camiler bile var.
Camilerin niye böyle erkek mabedi gibi görüyoruz onu da tartışmak lazım yani. Sonuçta hani kadınların ben çok izbe yerlerde, çok e, küçücük bir tül arkasında verilen, işte bayanların yeri gibi diye ayrılmış, çok küçücük, sıkış tıkış e, secdelerle, e, erkeklerin e, bilmiyorum çok feminist mi <laughs> gidiyorum ama böyle çok e, yayıldığı bir e, eşit, e, adil bir e, sınırlama olduğunu da düşünmüyorum.
Biraz öyle oluyor galiba. <laughs>
Bu yüzden bana hani camiler şu anda hani çok çok manevi bir haz verdiğini de söyleyemem.
Zaten.